Zorlukları nelerdir? Bunu anlatmaya kalkarsam programı kapatırız, kimse de izlemez. <laughs> Çok sıkıcı çünkü. Çoğunlukla teknik sorunlar var. Sektörel sorunlar var. Yayıncılığa has olmayan, Türkiye'ye has olan birçok sorunla karşılaşıyoruz. Ama en azından yayıncılığa has olmasa da yayıncılığın üstünden bir türlü atamadığı bir sorun otorite ilişkisi tabii. Yani yazarlar çünkü özgür olmak ihtiyacı içindedirler. Yazarlık nihayetinde fikir ve düşünce ve yaratının yayılmasıdır ve bunun önünün serbest olması gerekir bu işin rahat yapılması için. Türkiye'nin tarihinde bu hiç böyle olmamıştır. Hele bugünlerde hiç değil. O yüzden sanıyorum ki rejim baskısı olabilir yayıncılığın üstündeki en büyük sorun. Diğerleri çok daha teknik çünkü. Niçin tiyatro eserleri basmıyoruz? Beni burada yakaladınız. Burada size verebileceğim çok parlak bir cevabım yok. Satmıyor diye. Yani maalesef cevabı bu. Yani satmıyor ile kastım ne demek satmıyor? Yani Çağdaş Drama dizisi Can Yayınları'nda 88 yılında yayınına son verilmişti. Ondan beridir yayınlanmıyor artık. Çok uzun süre oldu yayınlanmayalı. Ve piyasadan da biliyoruz. Yani bu eserleri sahiplenen bir okur olması gerekir. Yani benim bir kitabı yayınlamam için en azından bir 500 tane satabiliyor olmam lazım. Çünkü onu yapamadığım andan itibaren artık 100 tane, 200 tane de kaldığınız anda işte bu yayın evinin bütün ekibi, bütün bu maliyet, bütün bu iş zaten zarar eden çok iş yapıyoruz, çok kitap çıkarıyoruz. Çok zorlamaya başlıyor ve tiyatro maalesef Türkiye'deki müthiş çalışmalar var yani. Yani Türkiye'de oluşan, hem üretilen hem de dünya tarihinde zaten inanılmaz drama eserleri var biliyoruz yani. Ama mesela 25 tane satılıyor. O kadar korkunç ki rakamlar. Artık basmak basmamak kararı yayıncının kudretini aşmaya başlıyor. En azından hayatta kalmak konusunda kararlı olan ve hani birçok konuda fedakarlık yapan birçok yayıncı için geçerli bu. Mitos Boyut var. İnanılmaz bir iş yapıyorlar yıllardır yani. Çok saygı duyuyoruz. Ama onlar dışında da bu taşın altına elini sokmayı becerebilen pek kimse yok. Maalesef bu sanıyorum benim de kendimi de okuru da sanıyorum mutlu edemeyeceğim cevabıyla sorusuyla bir konu. E-kitap, yani çok söylenecek şey var. Benim için en önemli tarafını söyleyeyim size. E-kitabın Geçen senelerde şeyi de gördük. Yani matbaadan toplanan, bırakın satışı, baskısı da engellenen kitapların elektronik olarak dağıtılıp okunabildiğini gördük. Ben düşüncenin yayılmasından tarafım hep. Rahatsız edici de olsa, yanlış da olsa bir bomba olmadığını düşünüyorum. İnsanların düşünceyi değerlendirebilecek seviyede olmamaları halinde düşünceyi engellemek değil, insanların entelektüel seviyesinin arttırılmasının çare olabileceğini ancak düşünüyorum. O yüzden özgür olmalı düşünce. Şimdi e-kitap bu özgürlüğü çok arttıran bir öğe. İki sebepten dolayı. Bir, engel olamıyorsunuz yayılmasına. Çok zor, çok çok zor. İkincisi de yok edemiyorsunuz. Yani satışı bitti diye, stoğu yok diye vesaire diye mevcudun bulunmaması söz konusu değil. İşte mesela İskenderiye Kütüphanesi'nin olduğu dönemde e-kitap olsaydı o kütüphane yansa bile bu kitaplar hala elimizde olacaktı ve yok. Dolayısıyla hani insanoğlunun kültür birikiminin korunması ve yayılması için çok önemli. Yani endüstriyel avantajları da var tabii. Fiyatı ucuzdu, işte cihaz tatlıydı bilmem ne falan ama bunlar çok daha bugünkü hayatın tembellikten güç alması üstüne kurulu özelliklerken aslında kültürel avantajı çok baskın bir önem taşıyor bence. Fiyatların daha ucuz olması gerekmez mi? Tabii ki gerekir. Daha ucuz olacak diye düşünüyorum ben. Ama şu an bir gelenek var. Özellikle Avrupalı ve Amerikalı yayıncılarda bize telif haklarını onlardan alıyoruz. Sözleşmeye şöyle bir şey koyuyorlar. Diyor ki sözleşmede elektronik kitabın fiyatı basılı kitabın fiyatının %70 altından daha ucuz olamaz. Olursa ceza ödersiniz diyor. Böyle bir şey yapıyorlar. Biz dolayısıyla bunun sadece figüranlarıyız. Yani Türkiye'deki yayıncılar bu dünyadaki telif kararlarına fazla müdahil değiller. Çünkü global değiliz biz, biz yereliz hep. Dolayısıyla tabii Türkiye'deki yazarlar ve ajanslar da buradan örnek aldıkları için doğal olarak yayıncılar da bu bizim dışımızda gelişen bir süreç. Bence daha ucuz olması gerekiyor, evet. Daha ucuz olabilir yani. O masrafa sahip değil çünkü e-kitap yani. Ya sadece Can Yayınları'nın okuru olsam en çok hangi kitabı tavsiye ederdim? Kişiye göre değişir. Yani bir kere ne okuduğuna, ne sevdiğine göre değişir. Ama bugünkü yapıya bakarsak baş kaldıran insan denebilir mesela yani. <laughs> Evet, logoyu Can Pişmaniyesi'ne benzetmiş değil mi bir okur? Vallahi ben de Can Pişmaniyelerin logosuna baktım bunu okuduktan sonra. Bir benzerlik var. Pişmaniye de çok severim. Can Pişmaniye'ye hani adıma sahip olduğu için değil, lezzeti de çok olduğu için, eski olduğu için de çok düşkünümdür. Ama oradan esinlenmedik yani. Hayır, ilgisi yok yani. Evet, bu paralar nereye gidiyor biz biliyoruz demiş birisi. Bize de söylerse iyi olur. Biz biliyoruz <laughs> çünkü nereye gittiğini yani.